Merhabalar. Solunum sistemini anlatıyorduk ve şimdi de soluk, soluk alıp soluk vermeyi anlatacağız. Bakalım. Soluk alma, soluk verme dedik. Soluk alma aktif bir olay ve kasılma e, ile gerçekleşecek. Soluk verme pasif bir olay ve gevşeme ile gerçekleşecek. İki tane kastan bahsedeceğiz. Diyafram ve kaburga kaslarından. Diyaframın neresi olduğunu hemen anlayalım. Buraya bakıyoruz şimdi. Burası vücudumuzu temsil ediyor. Üst taraf göğüs boşluğunu, alt tarafta karın boşluğudur. Göğüs boşluğuyla karın boşluğunu enine ayıran kasa diyafram diyoruz. Diyaframın normal şekli, normal şekli kubbemsidir. Yukarıya doğrudur, kavislidir. Bu gevşeme durumunda gerçekleştirdiği şekildir. Bu ise kasılma durumunda düzleşmiş halidir. Buraya baktığımızda diyafram gevşediği zaman göğüs boşluğunun hacmini daraltır, basıncını arttırır ve nefes verilmesini sağlar. Kasılma durumunda diyafram düzleşir, göğüs boşluğunun hacmini arttırır, basıncını düşürür, nefesin alınmasını sağlar. Burayı düşünürken karın boşluğunu da bununla zıt olduğunu bilin. Soluk vermede buranın hacmi daralıyorsa buradaki hacim artacak. Bu bölümü bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen dönüyoruz buraya. Soluk almayı anlatıyorum. Aktif bir olay kasılma olduğunu söyledim. İki tane kastan bahsettim. Diyafram dedim. Diyaframın normal şekli kubbemsiydi. Kasılması, kasılacak ve düzleşecek. Kaburga kasları kaburgaların arasında bulunuyordu. Öne yukarı doğru göğüs kafesinin çekilmesini sağlıyordu. Ve baktığımız zaman akciğerin hacmi artıyor. Akciğerin basıncı azalıyor. Hava dışarıdan akciğerin içine doğru çekiliyor. Nefes verelim, soluk verelim. Pasif ve gevşeme demiştik. İki tane kastan bahsediyoruz. Diyafram ve kaburga kasları. Diyafram gevşediği zaman kubbemsi oluyordu. Kaburga kasları da geriye ve aşağı iniyordu. Akciğerin hacmini azaltıp akciğerin basıncını arttırıyordu ve hava içeriden dışarıya çıkıyordu ve böylece nefes verilmiş oldu. Hemen şuna da bir bakalım. Şu elimi görmenizi istiyorum. Bu elim normal şekli olarak şu an diyaframı temsil ediyor. Kasıldığı zaman böyle. Ben parmaklarımın arasına soktuğum zaman şu şekilde düzleşti diyeceğim. Bu diyafram için. Diyaframı alıyorum. Göğüs kafesinde olduğu yere yerleştiriyorum. Göğüs boşluğuyla karın boşluğu diyorum. Şimdi alıyorum. Düzleşti diyorum. Bakın kasıldı, düzleşti. Hemen akciğerin hacminin arttığını, basıncının azaldığını düşünebilirsiniz. Hemen soluk verelim. Yukarıya doğru geldi, gevşedi. Kubbemsi oldu. Akciğerin hacmi daraldı, basıncı arttı ve nefes verme olayı gerçekleşti diyoruz.
Evet, bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha görüşmek üzere diğer videolarımızda. Hoşça kalın diyorum. İyilikle kalın.